Kaldırsanıza adamı ya. Oo, araba nasıl dönecek?
O araba dönmüyor.
Bu, bu nasıl gidecek? Kamyon.
Kaza var. Adam oturdu, kendini bıraktı yere ya. Sanki öldü adam. Kenara çek bari motorunu ya.
Tıka basa dolu olan sizinkiler mi?
Bilmem. Olabilir bak, araba olabilir. Beyaz araba.
Ha, arka dolu full.
Ama sinyal, sinyal verdi.
Ha, kucak kucağa. Ha, buradan da var o zaman.
Değilmiş, pardon. Özür. Neyi bekliyor bunlar? Ben anlamadım ya. Ambulans mı bekliyor?
Araba mı çarptı?
Yok, motor çarptı.
Arabaya.
Önden çarptı hem de yandan. Motorlu büyük ihtimalle şey etmek istedi. Öndeki motora vurmamak için sağa kırdı, öyle çarptı ya.
Öbürü gitti değil mi motordaki?
He?
Öbür motor sahibi gitti.
O gitti. Adam sinyalini vermiş adam. Dönecek yani, bekliyor orada.
Hep orada kal.